Geldin güzel insan bilmiyorum ama belli ki hayatına olumlu şeyler katmak istiyorsun. 7.8 milyar insanın içinde öncelikle kendini, sonra mücadele ruhunu ve son olarak da kanala abone olmayı unutma. Hoş geldin. Biliyorsun bugün Ziya Selçuk ve Fahrettin Koca'nın açıklamaları oldu arkadaşlar. Kısaca Ziya Selçuk illerin durumuna göre yerinde karar dönemine geçilecek. Nerede fazla vaka varsa diğerleri bunlar belirlenecek ve vakaların çok olduğu ve az olduğu bölgelere göre açılıp açılmama kararları tabi vali denetiminde il hıfzalarında kararlar alınacak. Fahrettin Koca ne dedi peki arkadaşlar? Fahrettin Koca yerinde karar dönemine geçildi dedi. Artan vakalar var Türkiye'de ve yerinde karar döneme geçilecek bu yüzden. Düşük, orta, yüksek ve çok yüksek iller belirlenecek. Türkiye genelinde düşük, orta, yüksek ve çok yüksek iller belirlenecek ve bunlara göre de açılıp açılmama kararları verilecek arkadaşlar. Sorular da soruldu. Pazartesi günü kabine toplantısında eğitim de gündeme alınacak ifadelerinde bulundu arkadaşlar. Cumhurbaşkanı tarafından şey yapılacak. Şu anda tabii lise sınavları da soruldu. Özellikle lise sınavları da soruldu. Sayın Fahrettin Koca, MEB'le, Milli Eğitim Bakanlığı ile görüşüyoruz. Görüşmelerimiz devam ediyor. Tabii bunlar yarın Ziya Selçuk bir açıklama yapar mı ya da Twitter'ında herhangi bir açıklama yapar mı bilmiyorum. Pazartesi günü kabine toplantısı var ve bu kabine toplantısında bu kararlar, zannediyorum ki kabine toplantısında Cumhurbaşkanlığı tarafından bu kararlar açıklanacak. Ziya Selçuk bence bir açıklama yapmayacak. Şu anda o da değerlendirme yapacak, araştırmalarını yapacak. Sağlık Bakanlığı ile ortak kolektif bir çalışma yapacaktır. Tabii açıklama gelir mi bilmiyorum. Böyle arkadaşlar, ilerleyen pazartesi günü kabine toplantısı var. Burada siz ne yapacaksınız? Hepiniz farklı illerde yaşıyorsunuz. Hepinizin belki pazartesi kabine toplantısından sonra gelecek kararla yerinde karar dönemine geçilecek ve belki iliniz daha sonra açılacak. Belki sizin iliniz erken açılacak arkadaşlar. Bunu bilemiyoruz. Buna bakarak şunu söyleyebilirim. Siz dersinizi çalışmaya devam edin arkadaşlar. İlerleyen dönemde zaten ilerleyen pazartesi gününe kadar açıklamalar gelecektir. Ya da yarın Ziya Selçuk tarafından bir açıklama gelir mi bilmiyorum. Gelse paylaşırız. Siz dersinizi çalışmaya devam edin. Konularınız varsa onları bitirip sınavlara hazırlanın. Biliyorum zor ama mücadeleyi bırakmayın lütfen. Çünkü biliyorsunuz hepiniz farklı illerde yaşıyorsunuz ve bulunduğunuz ilin vakaları da farklılık gösterebiliyor. Ve bu vakalara göre yerinde karar dönemine baktığımızda bu vakalara göre açılmalar olacaktır. Siz gene dersinizi devam ettirin, konularınızı bitirin, çalışın. Arkadaşlarınızla ortak kolektif gruplar kurarak çözemediğiniz soruları, anlamadığınız yerleri birbirinize sorup elinizden geldiğince iyi şeyler çıkartmaya çalışın. Belli ki pazartesi de iptal edilmezse yerinde karar dönemine geçilecek ve her il kendi kararını verip açılacak arkadaşlar. Lütfen şimdilik çalışın. Pazartesiye kadar zaten kararı duyduğunuzda siz de kendi elinizde açılıp açılmayacağına karar vereceksiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bay bay.